Merhaba arkadaşlar, ben YouTube hocası. Bugünkü videomuzda ise ee, videonuza altyazı nasıl eklenir, nereden ekleyebilirsiniz bunları göstereceğim. Öncelikle kanalımıza giriyoruz. Girdikten sonra video, video yöneticisi var. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada bakın video videolarımız çıkıyor. Göstereyim. Buradan bakın düz H D olduğu için H D bu kalitesini gösteriyor. Düzenle var bakın. Düzenleye tıklayın. Tıkladıktan sonra bakın burada altyazılar var. Zaten burada ben belirteceğim. Buna tıklıyoruz. Bakın hemen burada video, bu videoda en çok hangi dil konuşuluyor? Buradan dil seçiniyoruz. Türkçe. Yeni yüklemeler için dili ay- ayarla diyoruz. Şimdi bakın ayarladı. Buradaki Rusçayı kaldırıp kaldırıp buraya istediğinizi koyabiliyorsunuz. Kendiniz önce yazıyla hazırlayıp buraya koyup tekrar yapıştırabiliyorsunuz. O sizin için güzel bir şey. Ben yapmadığım için hani benim için önemli değil. Ama eğer yapmak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Sizin için daha iyidir. Buradan dosya yüklediğiniz zaman hazırladığınız dosyaları buraya koyuyorsunuz. Yeni altyazı oluştur, oluştur dediğiniz zamansa bu size hani daha demin gösterdiğim gibi onu hazırlayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Not defterine falan yazıp yapabilirsiniz. Böyle yaparak ee, altyazıları koyarak mesela e, işitme engelli arkadaşlarımız da buradan rahatlıkla dinleyebilir. Duyama, duyamayanlar. Onlar için iyi bir şey. Videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.